Arkadaşlar herkese merhabalar. Seykm ve Arçelik teknik analizi. Şimdi Seykm'le ilgili ben daha önce bir bilanço videosu çekmiştim. Şu bölgede de hisse toplamıştım. Seykm'de bir bedelsiz sermaye artışı oldu. Seykm şu anda böyle bir kanal içerisinde bana göre hareket ediyor. Burası kanalın alt bandı, burası da kanalın üst bandı. Bu kanalın üst bandı hedefi hala Seykm için geçerli bana göre. Fakat ben elimdeki hisseleri şuradaki formasyon hedefi tamamlanmış. Şuradaki formasyon hedefi yedi on üçte tamamlanmış. Ben bunu biraz geç fark ettim. Elimdeki hisseleri yedi on üçte tamamlanan formasyon hedefinden sonra elimdeki hisseleri arkadaşlar verdim. Seykm'de bir düzeltme olursa, ki olacak diye bir şey yok. Benim burada arkadaşlar maliyetim gerçekten Seykm için çok ama çok uygundu. Uzun süredir topluyordum. Ee, iyi de para kazandım. Orta uzun vade için Seykm'de üstüne basa basa söylüyorum. Bu hedef geçerli. Fakat ben hayatımı bu işten kazanıyorum. Benim mecburen bu dönüşlerden çıkışlarda hareket etmem gerekiyor. O yüzden orta uzun vade tutan arkadaşlar için bana soruyorsanız herhangi bir sorun yok. Fakat ben elimdeki hisseleri söylediğim gibi artık bu bölgeden ikiye bölerek, üçe bölerek sattım ve çıktım arkadaşlar. Şimdi bana göre düzeltme hedefi C'den D'ye çekilen Fibonacci seviyesinin benim tekrar hisse için alım yapacağım bölge beş altmışlar civarı. Burası arkadaşlar bakın yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölge yatırım tavsiyesi değildir. Eğer endekste ve yurt dışında düzeltme devam eder ve derinleşirse buradaki hedef beş seksen ve dört seksen yediye kadar bu düzeltme arkadaşlar orta uzun vadede devam edebilir. Ama Seykm'le ana hedef her zaman söylüyorum arkadaşlar bu bölge.
Güzel bir hisse. Gerçekten bu bölgede toplayanlar iyi de para kazandı. Orta uzun vade için Seykm benim sürekli ekranımda, takibimde olacak hisselerden bir tanesi. Ben beş seksen ve dört seksen yedi bundan önceki çizdiğim daha ufak olan düzeltme hareketlerinde tekrar Seykm alacağım arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Arçelik bu ara çok soruluyor. Arçelik'le ilgili kanalımda bir video var arkadaşlar. Ee, çok fazla izlenmedi. Fakat Arçelik'te bunların olacağını orta uzun vade için e, ön görmüştüm. Şimdi Arçelik'te şöyle bir durum var. Bakın. Arçelik'te A, B, C ve D dediğimiz zaman yetmiş yedi elli beş hissede logaritmik düzeltme seviyesi. Arçelik'te dediğim gibi arkadaşlar burada oluşan bir trendimiz vardı. Çok güzel bir trend. Pandemiyle başladı. Logaritmik olarak bu trend hedeflerine geldi. Şimdi bunun iki tane düzeltme seviyesi var. Şuna bir bakalım. Öncelikle bu logaritmik mi değil mi? Şunu bir kere logaritmiye getirelim. Ondan sonra da bunu nereden çektik çizgimizi? C'den D'ye çektik. C'den D'ye Fibonacci seviyeleri yapalım. Arkadaşlar unutmadan tekrar bunu logaritmiye getirelim. Orta uzun vade için bakın bir düşüş trendi başladı. Benim tekrar Arçelik bakacağım ilk bölge elli üç elliler. İkinci bölgede inşallah gelmez arkadaşlar kırk kırklar. Bu ufak düzeltme hedefi. Eğer orta uzun vadede dolar yukarı gider, atıyorum endekste çok büyük sıkıntılar çıkar, farklı şeyler olur, sistem komple bozulur, o olur bu olur, ben onu bilemem. Umuyorum öyle bir şey olmaz. Fakat bu da bir formasyon hedefidir. Bunu göz ardı etmeyin. Ben bunun yaşanacağını zannetmiyorum. Arçelik koskocaman bir dev. Fakat borsa burası, her şey mümkün. Bunda da sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesi otuz sekiz seksen, sıfır altı yüz on sekizde yirmi dört sıfır beşe geliyor. Ama dediğim gibi ben burada hani bunu çok ciddiye bile almama tarafındayım. C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci'de, C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci'de ilk düzeltme seviyesi benim tekrar Arçelik'te şu elimdeki en azından e, bu düşüşte açtığım pozisyonları veya düşüşte açtığım şeyleri orta uzun vade, bakın arkadaşlar bu grafik haftalık, günlük, saatlik, dört saatlik ben işlem yapmıyorum. Onu üstüne basa basa söyleyeyim.
Bu haftalık bir grafik. Ben burada yetmiş yedi elli beşte trend bitti dedim. Bakın seksen dört kırklara kadar hisse gitti. Daha sonra oradan bir düşüş kanalına girdi. Şu an tekrar test ettiği bölge benim çizdiğim bölge. Buradan artık bu bir düşüş trendi içerisinde. Burada elli üç ellilerde ben harmonik formasyon iki yüz otuz üç üç yüz yetmiş yedi E M A bakmaya ve elimdeki açtığım short pozisyonları kapatmak için yer bakmaya başlarım. Ama dediğim gibi orta uzun vade hedefleridir bunlar. E, trend de bana göre artık yükseliş trendi bitmiştir. Hem endeks tarafında hem diğer hisseler tarafında temkinli olmakta orta uzun vade için e, gerçekten fayda var. Xbank tarafı tam söylediğim yerden takip eden arkadaşlar biliyor. Dün tepkisini verdi. yüz altmış beş dolarlar gelmeden bankacılık bakmayacağım demiştim, biliyorsunuz. Bu hafta bankacılık hisselerine alım da gelmesiyle birlikte endekste ve X U otuzda ve Xbank tarafında zaten yukarı gideceğimizi, o tepkinin diğer hisselere de alt tahtalara da yarayacağını e, pazar günü çektiğim videoda belirtmiştim. Bu arada pazar günü çektiğim videoda çok fazla arkadaşlar demişim. Herkesten çok ama çok özür dilerim. E, onu zaten pazar günü söylemiştim. Dediğim gibi orta uzun vade, bakın burada bir trend var. Bu trend yetmiş yedi elli beşte bitiyor. Sosyal medyada çok fazla konuşuluyor. Temkinli olmakta fayda var. Zaten şurada para kazandınsa kazandın. Yani bu bölgelerde bakın bu bölgelerde bu bölgelerde mal mı dağıtılıyor? Ya da yukarı gitse bile ya borsada altı yüz tane hisse var. Bakın arkadaşlar tam rakamını bilmiyorum. Ben hep altı yüz diyorum. Ağzım altı yüze alışmış. altı yüz hisse var. Yani belli kağıtlara takılmak e, gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Borsa döngülerden oluşuyor. Bakın borsa döngülerden oluşuyor. Bakın yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş ve bundan sonra düşüş gelmesi lazım. Yani o yüzden diyorum, o yüzden diyorum temkinli olmakta fayda var. Seykm ve Arçelik bilanço, temel analiz videoları kanalımda var. İzlemek isteyen arkadaşlar oradan aratıp bakabilir. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür eder. Bol kazançlar dilerim. Selamlar, saygılar.